Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 30 bin lira bütçeye alabileceğiniz en iyi laptoplardan biri olan Acer Nitro 5'in tanıtım videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videonun bütçesini 30 bin lira olarak belirledim laptop için ve 30 bin liraya alabileceğiniz en iyi bilgisayar kesinlikle bu ekranı görmüş olduğunuz Acer Nitro 5 olduğunu söylemem gerekiyor öncelikle. Neden? Çünkü arkadaşlar diğer sitelerde araştırdım, baktım, bu fiyatlarda yani 30 bin liraya RTX 3050 satan yerler bile var arkadaşlar. O yüzden diyorum 30 bin liraya RTX 3070 olan bir laptop şu anda karşınızda. Gayet güçlü, özellik bakımından da dolu, birazdan anlatacağım. Harika bir bilgisayar arkadaşlar. Eğer 30 bin liraya bir laptop bakıyorsanız kesinlikle kaçırmadan bu laptopu alın derim ben. Şimdi özelliklerini isterseniz anlatayım. İlk olarak işlemciden başlayalım isterseniz. İşlemci Intel Core i7'nin 12700H modeli, yani 12. nesil bir i7 işlemci bulunuyor içerisinde ve 14 çekirdekli bir işlemci. 6 tanesi performans, 8 tanesi ise verimlilik çekirdeği olarak kullanılıyor içerisinde. 20 tane de sanal çekirdeğe sahip ve bununla birlikte maksimum turbo hızı ile 4.70 GHz'e kadar ulaşabilen bir hızı bulunuyor. Gayet müthiş bir değer ve 24 MB da ön belleği bulunuyor arkadaşlar bu işlemcinin. Daha sonra RAM'e geldiğimiz zaman 16 GB bir RAM bulunduğunu görüyoruz burada. DDR4 RAM'ler arkadaşlar bunlar ama hızı falan belirtilmemiş. O yüzden ben de bir şey söyleyemiyorum. Kaç MHz'inde çalıştığını bilemiyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte depolama birimi olarak 512 GB'lık bir SSD var içerisinde ve laptopun en güçlü parçası olan ekran kartı olarak ise arkadaşlar RTX 3070 var. 8 GB bir ekran kartı bildiğiniz gibi 256 bit değerine sahip, GDDR6 bellek türünde kullanan ve arkadaşlar 150 Watt güç değerine sahip bir ekran kartı, yani RTX 3070'in en güçlü versiyonu diyebiliriz bunun için. 150 Watt'lık bir güç çekme değeri bulunuyor. Bu da RTX 3070'lerin arasında en güçlü ekran kartı modeli olduğunu söyleyebilirim. 150 Watt'lık RTX 3070 bulunuyor bu laptopun içerisinde. Daha sonra ekran olarak bildiğiniz gibi 15.6 inçlik IPS paneline sahip 1080p çözünürlüğünde 144 Hz ekran yenileme hızına sahip bir ekranımız mevcut arkadaşlar. Bununla birlikte RGB aydınlatmalı bir klavyesinin olduğunu görüyoruz tabii ki. 3 tane USB Type-A versiyonu, bir tane HDMI, bir de Thunderbolt girişi bulunuyor. Bununla birlikte jack girişi ve Ethernet girişleri var tabii ki. Bu arada 150 Watt olduğunu nereden biliyorsunuz diye soranlar için arkadaşlar şurada belirtmişler gördüğünüz gibi. Onları da göstereyim size. RTX 3070 8 GB 150 Watt yazıyor burada. 150 Watt'lık versiyonu kullanılıyor. Yani 30 bin liraya RTX 3070'li hem de 150 Watt'lık versiyonu kullanan bir laptopu bulmak zordur arkadaşlar. Batarya kapasitesi ise 57,5 Wh olarak belirtiliyor. Ağırlığı ise 2.6 kilogram imiş. Şöyle tasarımını da sizlere göstermiş olayım. Ben klavye tasarımı olsun, arka kapağın tasarımı olsun çok beğendim arkadaşlar. Çok şık ve güzel bir bilgisayar. Şöyle arka detaylarını görüyorsunuz. Arkadan takılabiliyor. Yan tarafları da aynı şekilde yine. Şöyle size laptopun soru cevaplarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Başka bir satıcı, hepsi burada üzerinden bir satıcı ama aynı laptop. Laptopu da göstermiş olayım. Aynı laptop, bir fark yok. Sadece satıcı olarak hepsi burada da satılıyor. Benim size vereceğim linkte ise arkadaşlar Garaj Online'dan satın alacaksınız.
Burada fiyatı 30.696 lira ama hepsi buradan almak isterseniz de fiyatı 33.300 lira. Arada neredeyse bir 3000 liralık fark var arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben size sadece soru cevaplarını anlatmak istiyorum. Şimdi soru 1. RAM 2x8 şeklinde mi yoksa tek 16 GB mı diye sorulmuş. Cevap olarak ise bir tane 16 GB'lık RAM bulunmaktadır yazmışlar arkadaşlar. MS değeri sorulmuş ekranın, yani gecikme süresini sorulmuş. Cevap olarak ise 3 MS olarak belirtilmiş. Ekran klavyesi Türkçe mi? Evet, Türkçe Q klavye var. MUX Switch var mı diye sormuş. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu laptopta MUX Switch de bulunuyor. Bunu da söylemiş olayım. Zaten burada da yazıyor. Ben söylemeyi unuttum. Yani harici ekran kartı ile dahili ekran kartı arasında geçiş yapmanızı sağlayan güzel bir özellik arkadaşlar. Ekran kartı kaç TDP yani kaç güç değeri çekebiliyor diye sorulmuş. Cevap olarak ise 150 Watt değerine sahiptir diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada da zaten satıcı onaylamış, doğrulamış. Ürünün kasa yapısı nedir? Kasa yapısı sertleştirilmiş plastik yapıda olduğu belirtiliyor ve FreeDOS olarak geliyor arkadaşlar. Linux olarak belirtiliyor burada da zaten. Yani sizin buna kendiniz Windows yüklemeniz gerekiyor. Grafik kartının gücü ise 95 Watt olarak belirtiliyor. Bu grafik kartı dedikleri dahili grafik kartı, yani işlemcinin içerisinde bulunan bir grafik birimi olarak belirtebilirim. Evet, soru cevaplar bu şekildeydi. Umarım aklınıza takılan sorulara cevap bulabilmişimdir ve 30 bin liraya bütçesi olanlar için laptop arayanlara güzel bir video olmuştur umarım diyorum ve videoyu artık bitiriyorum. Kendi fikrimi zaten videonun başında söylemiştim. Tekrardan kısaca bir özet geçmem gerekirse 30 bin liraya arkadaşlar RTX 3070'in 150 wattlık versiyonu bulunan, içerisinde MUX Switch bulunan, işte 12. nesil i7 bulunan bir laptop bulmak zor. O yüzden 30 bin lira bütçeniz varsa kesinlikle alın. Benim şayet 30 bin liralık bir laptop ihtiyacım olsa kesinlikle bu laptopu alırdım. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.